Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz kanalımıza hoş geldiniz efendim. Ben çocuğum, ne habersin hayatımın anlamı?
Hayatımın anlamı çok kötüyüm. Kulaklığımın tekini bile takamadım.
Gülüm, ben bir AKM alırsam eğer gelenleri göremiyorum şu anda. Az kişi mi var? Bir kişi şu anda balkonda. Can az.
Hangi balkonda?
Bunu aldım, direkt öldü. Başka gelen olmadı mı buraya, uçak buradan geçti.
Başka gelen yok.
Ne demek yok ya arkadaşlar?
Gelen yok. Yok. Ses var, ses var, ses var.
Gülüm o bottur. Allah Allah. Kankiler bakın uçak buradan geçmiş işte.
Bir şey söyleyeyim mi?
Lan!
Nasıl?
Gülüm ne oluyor?
Çatıya biri atlamış. Çatıda, bu çatı.
Çekti mi seni?
Çekecek. Bakıyor.
Nereden bitiriyor seni ya?
Çektirme işte. Çatıda diyorum.
Oğlum ben seni var ya. Gel buraya gel. Gel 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 gel. O ne oluyor lan, kafama çıktı. Şimdi ben sana ne yapacağım biliyor musun kardeşim? Sen benim Ayşo'mu çektiğin için seni öyle bir yumruklayacağım ki bir daha bu oyuna girmeyeceksin. Niye böyle bir terbiyesizlik yapıyorsun?
Olan yine bana oldu.
Gülüm bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne demek olmaz? Uçağım oradan bile geçmiyor. Ne yapacağım?
Ayşo'mu bitiren rakibe sürüm attım. Ne oldu lan? He? Ağzını kırdı. He? Terbiyesiz. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Sürüm atsan ne olur? Yumruk atsan ne olur? Ben öldüm.
Gülüm ama sonuç itibariyle yaşıyorsun, geleceksin geri. Kankiler bu arada 2 kille çıktık oradan, bütün moral motivasyonumuz sıfır. Botlar falan da vardı. Botlara ateş etmedim bilerek. Hızlıca gerçek oyunculara vurabilmek için. Ayşo Reis atlıyor mu Galata'ya?
Hala çıkmamışsın. Atlamıyorum.
Gülüm geldim geldim. Köprüdeyim vallahi geldim.
Tamam, ben de Galata'ya gidiyorum o zaman. Hakkını helal et.
Helal ediyorum.
Dolu. Pompalıyla biri birini vuruyor.
Nasıl ya? Aa gördüm. Çok kalabalık orası, sakın.
1 ve 3 mü?
1 ve 3 mü attın, ne diyorsun ya?
1 ve 3.
Gülüm şaka yapıyorsun. Bekle bekle geldim. Killere bakayım en azından.
Bak bu köşede duruyorlar öyle. Bunların dördüncüsü var büyük ihtimal.
Selam aleyküm.
Bak.
Nerede adamlar?
Birini bitirdim bak burada adamlar.
Bu ikisini sen mi aldın şimdi?
Üçünü. Bunu da bitirdim.
Ya gülüm bence yalan söylüyorsun.
Vallahi ben aldım kilime bak.
Kanki inanıyor musunuz şu anda?
Ne demek inanıyor musunuz ya?
İnanmıyorum ya. Büyük ihtimal başkası baydı, Ayşe yengeniz bitirecek.
Yani
Bak bak bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar?
he yavrum he. Git tut yapma inanmıyorsan.
Lan!
4x'imi bırak. Senden ayrı takılmak istiyorum bu maç.
Benden ayrı takılırsan bir dakika bile hayatta kalamazsın, bunu biliyorsun değil mi?
Ya yemin ederim canlanma hakkım olsa diyecektim ki sana ayrı takılalım. Bakalım en çok kili kim alacak diyecektim ama canlanma hakkım yok.
Tamam, bunu başka bir challenge'da yaparız.
Tamam.
Gelsin mi arkadaşlar böyle bir challenge? Şu anda yorumlara yazın.
Aynı maçta ayrı takılacağız. Kimse kaç kilo olduğunu söylemeyecek. Ve bakalım kim kaçıncı olacak.
Tamam ulan ben varım.
Ben de varım.
Ya neredesiniz ulan, neredesiniz? Birbirinizi nerede yiyorsunuz develer? Aha!
Ne oldu?
Rozhok tepede adam var gülüm, nasıl oldu?
Görmedim.
Gülüm tam şu anda önümüzde bir yerde, dikkat et. Aha bu evde de biri var.
Ha, Rozhok Tepe deyince...
Tepede de biri var.
Durma.
Bu kim lan?
Bunu aldım. Gülüm iki kişi daha var aşağıda şu anda. Bak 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 bak.
Nerede bu?
Reis bunlar var ya tehlikeli oyuncular. Oynuyorlar.
Arabayı içeri sokmuşlar.
Reis tam şu anda benim önümdeler. Aldım bunu. Ne bu? Tanker X. Ama biri daha var aşağıda. Bu Kamil de iki hasar veriyor direkt rushlıyor. Keşke her oyuncu böyle olsa. Oynadı gülüm. Onu da aldım. Yallah lo. Bu da tanker lan gülüm. <laughs> Ha, isimleri tanker.
İsimleri mi?
O adam mı lan o?
Benim. Bot benim hakkımdı.
Tamam o bot senin, bu bot benim. Allah bereket versin. Kaç kilimiz var? 5. Gülüm de haydi bin bağlım.
Ama bunlar şey oyuncu ha. Rushladılar direkt, aferin. Yavrum şu dövüş okuluna bir uğrasana ya. Orada bir şeyler oluyor gibime geliyor.
Aynen sanki kilim kastı.
Sanki lim kastı mı? Araba var, adam da var.
Aha.
Tepeye al.
Oley be. İşte bu ya arkadaşlar.
Buraya.
Arabaya biniyor kardeşimiz. Bin bin. Ha, sen bir düş. Çok güzel.
Çektim o kilini.
Helalsin gülüm, bin şu eşek.
Eşek geldi, eşek geldi.
Geldi ne yapacak ki? Oğlum eşekten indi sandım. Bu nereden geldi?
Eşek nerede?
Hop. Yallah lobiye diyecektim. Sonuncular olabilir gülüm bunların, dikkat et.
Karşıdan biri sıkıyor sanki.
Adam eşekten bindi arkadaşlar. Diğer arkadaşı ileriye uçtu.
Dur yavrum, dur beni ezme, kit basıyorum.
Bunlar tepemize inecek ha.
Nasıl? O zaman dövüş okulunu alalım mı? Ne diyorsun?
Gülüm sizin bahçedeki köpek maşallah ne güzel havlıyor ya.
Vallahi susmuyor. Anlamadım.
Güzel. Oo burada ne fight çıkmış gülüm. Keşke ilk buraya gelseymişiz ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hepsini kaçırdık ya.
Kaç tane sandık var?
Ses var.
Bot bot git.
Lan ne bot? Ne bot?
Bot değil mi?
Atla beni bitirtme. Bitirtme, bitirtme.
Oğlum nereden çıktın lan sen? Havadan adam iniyor.
Çok bağırdım.
Onu da aldım havada. Gülüm bot sandım. Pardon özür dilerim.
Çabuk gel, çabuk gel.
Tamam bir saniye daha inebilirler havadan ha.
İniyor biri şurada.
<laughs> Nereye iniyor?
Biri iniyor. Uzak ama uzak gel. Önce beni kurtar.
Ya canı var ya. Canı yok gülüm.
İki kişi indi o zaman. Sen farklı yere bakıyordun. Ben bir de şu tarafta dikte gördüm yokuşta.
Tamam gülüm sıkıntı yok. Sen bir canına bas ya. Rahat ol. Ben varım burada.
Hepsi indi. Hepsi bunun. Git.
Aramıza girmiş. Ya alıyordum alıyordum ya. Alıyordum ya.
Ben aldım ama.
Dağlar denizler gelemem diyorum öf öf. Sen gel diyorsun ama zalim Hikmet amca yani baban izin vermiyor.
<laughs>
Bu kim lan? Gerçek ya bu. La zırtı.
Biri sıkıyor bana.
Gülüm o sana sıkanı aldım herhalde.
Oğlum bunlar nereden geliyor böyle?
Aa gülüm bir döndü. Of be! Ne refleks yaptım. Son anda sesini duydum. Lan burada ne döndü?
Bir şey söyleyeyim mi? Bütün fight burada döndü ha. Bütün fight.
Ben buradaki lootları var. 3.
Biri var, biri var, biri var.
Nerede ya? Nerede? Nerede?
Önümde, önümde.
La bot be gülüm sen de aman.
Ama aklım çıktı.
Çok merak ediyorum arkadaşlar. Burada kaç kili var? Ben saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 da şurada var. İçerideki killeri saymadım da. Bu ne lan böyle? Oyunun yarısı harbiden burada bitti he.
Vallahi oyun burada bitecek gibime geldi bir an.
Maşallah arkadaşlar, ilk başlarda kill sayımız azdı. Moralimiz bozuldu. Videoyu paylaşmamayı bile düşünüyordum. Ama şu son aksiyonlar güzeldi.
Bu video paylaşılacak. Çünkü kilim çok.
Vallahi dalıyorum ya. Hak.
Dur dur dur. Açıktan dalma. Aşağıda duvarın orada dur. Bomba falan atalım.
Gülüm daldım direkt. Seni indirirsin. Ben sana güveniyorum, hayatımın anlamı.
Çok saçma daldın.
Abi buraya kaç tane araba gelmiş ya.
Hakkım yok.
La vurmayın la. La vurmayın la birbirinizi be.
Fişek niye kimse almıyor?
Gülüm almıyor çünkü adamlar fight'ta.
Fight var.
Gel dalalım, gel gel. La yemeyin lan birbirinizi. Ama bana bak, kill kalmadığı zaman ben çok sinirleniyorum ha. Aha keşke ilk baygına sıksaymışım.
Harbiden ha. Ben de buradan geldim. Baygını sıkacaktım.
Ya çok kill gitti kankiler. Çok fazla adamlar burada ne fight yapmış.
Diğer Toki de dolu.
Gülüm olamaz çünkü bak şu MK'lı adam bunlara vurdu. Bu da geldi onu vurdu. Ben de geldim en sonunu vurdum öyle. Herkes en son çobana, bahçıvana, uşağa, uşak. Neyse şey.
Yavrum sen ne diyorsun?
Sende kaç para vardı gülüm?
Bende para mara yok da şu fişeğe bak.
Sende nasıl para yok ya?
Ha var. 116 para var bende.
Ver bana da o parayı gülüm. Şimdi aynı anda 3 fişek atacağız. Hazır mısın?
Ben fişeği, şuradaki fişeği alayım.
Bunu da açalım arkadaşlar. Bu da bedava. De.
AVM mi? Geliyorsun buraya.
Geliyorum tabii oraya ya. Gelmez miyim?
AVM'yi alıyorsun. 3 fişeği Toki Tepe'de atıyoruz. Gelenleri indiriyorsun.
Peki burada atmamız yok mu gülüm?
Nerede?
Tam burada.
Tepeye çıkalım.
Hani dedim arkadaşlar 3 fişek yan yana olsun da gerek yok öyle saçmalıklara.
En büyük Toki'yi mi alıyoruz?
Ha buraya alak gülüm. Ya hak.
Burası çok güzel. Atalım hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir. Bu iki.
Bu iki.
Bu da zalim Hikmet amca için 3.
Oy, düğünümüzdeki havai fişeklere benzedi.
Bu arada arkadaşlar ileride ne oldu?
Aha! Umarım alandan sonra atmamışızdır da araba gelmez.
Bu arada arkadaşlar ileride evlendiğimizde düğünümüze gelmek isteyenler şimdiden yorumlara yazsın ki Davetiyeleri ona göre ayarlayalım değil mi gülüm?
<laughs> Davetiye ne gerek var yavrum? Duyan gelsin.
Ay maşallah, hay maşallah, adamlar geliyor. Bir tane araba geldi gülüm, tank. Hepsi tank, ben sana diyeyim. <laughs>
Ne? Sen
Aha. Tankımızı ateş ediyor şu anda.
yavrum 3 tane tank geliyor.
<laughs> Yanlışlıkla 3 tank söyledik ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Adam nereden sıkıyor?
Bilmiyorum, adam sandık fos çıktı herhalde. Ya Allah Allah. Bir tanesi de düştü ha. Gel kardeşim gel.
Aha bize acıyan PUBG Mobile şuraya drop ya. Aha buraya geldi. Dur ben de burada süreceğim, bekle.
Gülüm. Gel gidek gidek, boş ver sürme. Bak bizi ateş ediyor.
Bana ne süreceğim ben?
Kim o bizi ateş eden terbiyesiz?
Ulan kim lan bu? <laughs> Tankımı et lan ateşi.
Gülüm alan geliyor, gidek gidek gel.
Yavrum belki bu Aha senin inmene yardımcı oldum.
Bas bas bas. Allah. Ya bu ne ya? Takılı kaldı. Diğer tank nereye düşmüş?
Aha gel, benimki düz döndü. Gel gel gel.
Seninkisi düz mü döndü? Tam geldim.
Evet gel. Ya profesyonel şoförüm işte, gel.
Ben dedim iki tank yapsaydık keşke ya.
Diğeri nereye düştü ki? Diğeri de bu çatıya düştü herhalde. Göremiyorum diğerini. Ne oluyor? Yakında biri var, bize bomba atıyor.
Oğlum o... Lan aslanım. Tankımızı patlatmaya senin cürmün yeter mi lan ha?
<laughs> Aynı anda sıkarsalar bizi.
Binada adam var, arkamızdaki binada.
O bize yaklaştı zaten biz droplara bakarken. Kantin dolu. Orada kutu var. Evet adamı da gördüm. Şurada bak adam. Adam burada arkada. Alırız.
Zırtoya bak hele sen. Zınk. Süpersin gülüm. Bak bak bak.
Bence o kantin tepeye alabiliriz.
Diğerini de gördüm. Bak bak şurada koşuyor terbiyesiz. Lan Allah cezanı, son bir mermi. Body yedi lan, body yedi lan. Ah ulan bir headshot gitse var ya.
Kantin tepesinde.
Sen şu kantin tepesinde birini gördün mü?
Evet kesin gördüm.
Ben de gördüm. Lan baksana işte, bak bak.
Zıplıyor bu.
Nasıl zıplıyor ya? Türk değil ki bunlar.
Numaradan ben de zıplayayım.
Arkadaşlar şöyle bir yaklaşalım bakalım ya. Zıplıyor ama tankın içinden inmeden konuşmaya çalışacağız.
Bak diğerini görmüyoruz. Diğeri bizi alacak yavrum bence. Buradan konuş.
Kardeş selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Başkan. Kafanı salla.
Kim bu?
Duyuyorsan kafa salla.
يا اسطى، يا اسطى.
Yes da yes bro yes. Come come. Come bro come come. Come bro bin bin bin. Yes bro bin bin. Binilmiyor mu lan gülüm buna?
Biniliyor. 4 kişilik.
Come bro come come. Lan lan.
Ha!
I am sorry bro. I am sorry. Vallahi sorry sorry. I am. Ulan ne diyorsun ya? Vallahi Allah. Adam şu an sinirlendi herhalde gülüm.
Diğeri nerede?
Vallahi diğerini bilmiyorum. O şu an nereye yattı o da bilmiyordur. Gel tankla arayalım gülüm onu.
O bu tarafa geçti. Toki'deki.
Yok ya. Toki'deki buydu işte.
Bu muydu?
Buydu. O Kamil yaz.
Lan!
Benim Ayşo'ma ha.
Tamam gel aşağı gel. Aşağı gel, garanti alalım. Beni görmüyor.
Zınk!
O Oy.
Kafasını yararım onun ha. Bir daha terbiyesizlik yapıp öyle Ayşo'ma ateş etmesin arkadan.
Gel.
Geldim gülüm geldim.
Gel. Tankımızın önüne dik bakayım şeyi. Poz verelim şurada.
Ya hak. Win'i aldık mı aldık.
We are number one.
Vay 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 vay. Ayşe Hanım'da 12 kill var kankiler. Alkış.
<laughs> Ben sana dedim kilim çok.
<laughs> 18 kill bende, 12 kill Ayşe yengenizde. Toplamda 30 kill'le win'i hanemize yazdırdık.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Haydi görüşürüz kankiler.